Hayırdır birader? Sen neye baktın?
Bakıyorum öyle, karar veremedim.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Manyak mısın sen be?
Lan manyak!
Herkese yeni bir P U B G Mobile bölümünden selam dostlar. Bugün sizlerle beraber yeni gelecek olan Godzilla temasını birlikte inceleyeceğiz. Hadi videoya geçelim. Yeni gelecek güncelleme her etkinlikte olduğu gibi yine Erangel'de olacak arkadaşlar. Godzilla'mızın bir güzergahı olacak ve bu güzergaha göre haritada ilerleyecek. Godzilla maket gibi değil, etkileşime geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arabanıza çarparsa patlar ya da size bir şut çekerse Erangel'den Vikendi'ye kadar ışınlayabilir. Gerçi Vikendi kalktı ama işte neyse, Sanhok'a kadar diyelim. Arada Godzilla'nın bir çığlığı var arkadaşlar. Yakalanınca ölüyorsunuz.
Hayırdır birader? Sen neye baktın?
Bakıyorum öyle, karar veremedim.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Manyak mısın sen be?
Lan manyak!
Yine Sanhok'tan hatırlayacağımız uçan balonlar bu modla birlikte oyuna geri dönüyor arkadaşlar. Uçurabilirsiniz, tepeden bakabilirsiniz. Yine cover yerine geçiyor balonlar, herhangi bir damage yemiyorsunuz. Ayrıca haritada bulunan Godzilla işaretli yerleri Godzilla kuyruğuyla kırıyor. Siz içeriye girdiğinizde drop almış gibi bir takımı doyuracak kadar içeriden drop çıkıyor arkadaşlar. Yani drop kavgası vermek zorunda değilsiniz. Tabi bazen iyi şeyler çıkıyor, bazen kötü şeyler. Haritada yine işaretlenmiş bölgelere giderek böyle yerden çıkan canavarlarla çatışabilirsiniz. Bu canavarların nerede olduğu ise haritada işaretli bölgede Godzilla'nın güzergahıyla birlikte gösteriliyor arkadaşlar. Bu canavarları öldürdüğünüzde ise içinden loot çıkıyor. Diğer bir soru ise Godzilla ve King Kong'a zarar verebiliyor muyuz? Hayır arkadaşlar, veremiyorsunuz. Ama onlar size verebilir. Dikkatli olun. Oyunda Erangel'de Godzilla karşımıza çıkacakken Sanhok'ta ise King Kong karşımıza çıkıyor. Uyumlu olmuş. Hani King Kong orman falan filan. Erangel'de Godzilla'nın nasıl çığlığı varsa Sanhok'taki King Kong da üzerimize nesneler fırlatıyor arkadaşlar. Bunlar helikopter, taş olmak üzere iki tane nesne atıyor. Eğer bunlara denk gelirseniz sızlatır, canınızı yakar, bayıltır, öldürür, haberiniz olsun. Gördüğünüz gibi adam düştü mesela şu an. Şu anda bize doğru bir tane helikopter atıyor. Gördüğünüz gibi pert. Yine Godzilla'da olduğu gibi King Kong'a değerseniz ölürsünüz. Erangel'de olduğu gibi Sanhok'ta da uçan balonlar olacak. Bu balonlarla tepeyi gözlemleyebileceğiz. Düşmanlarımızın yerini saptayabileceğiz.
Yine Erangel'de olduğu gibi King Kong'un kırdığı yerlere giderek loot atabileceğiz. Buradan daha nadir öğeleri elde edebileceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi M iki yüz kırk dokuzlar, üç seviye çantalar hepsi havalarda uçuşuyor. En sevdiğim özelliklerden biri ise hızlı koşma ve zıplama arkadaşlar. Oyunda böyle hızlı koşan, sağa sola Spider-Man gibi zıplayan kişileri görürseniz hile diye report etmeyin. Çünkü bu modun bir özelliği. Gördüğünüz gibi çatıdan çatıya çekirge gibi zıplayabileceksiniz. Hele bir de bu şekilde ateş ettiğinizi düşünün. Gerçekten mod güzel olacak. Mod bu şekildeydi arkadaşlar. Ben sevdim. Umarım siz de seversiniz. Nasıl görünüyor yorumlarda belirtin. Yine her yorumunuzu okuyacağım. Diye sallayan YouTuber değil, gerçekten okuyan YouTuber. Oyun hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak için diğer videolara göz atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.